Merhabalar, ben Zeynep Düvenci. Söke ile pişirmeye ne dersiniz de bu hafta fırında elma yapıyorum. Şimdi elmalarımı soydum. Bununla beraber oyduk çok güzel bir şekilde. Kolay, basıyorsun çıkıyor. Şimdi gelin önce saracağım hamuru yapalım. Tereyağı ve soğuk su biraz ekleyelim. Şey yaptıkça, döndükçe ben eklemeye devam edeceğim. Evet. Şurayı bir unlayayım. Hamur hazır. Tezgahı her zaman unlamayı ne olur unutmayınız. Şimdi bunu dörde böleceğim. Önce yarım, sonra iki yapalım. Sanki bu taraf daha fazla oldu. He. Neyse, bunların hepsinden, dördünden de on sekiz santim çap çıkar. Birazcık yani iyice yoğuruyorum ki ayrılmalar olmasın diye. Evet. Şöyle biraz, bunun çapı on sekiz değil ama şöyle en azından bu yuvarlağa örnek alaraktan. Aynen. Yap. Geldim. Şöyle fazlasını kestim. Şöyle biraz bastırdım. Şimdi tekrar döndürüyorum. Ee, en son süslemesini yapacağım. Böyle böyle devam ediyoruz. Dört tane. Ben devam ediyorum. Full dışını sütle sıvıyorum. Evet. Süt yıkaması tamamdır. Şimdi buradan bir yapraklar keselim. Birazcık su. Gerçi süt sürdük ama Evet, hazırım. E, iki yüz derecede fırına girecekler. Önceden ısınmış. E, bir otuz dakika, otuz beş dakika gözünüz fırında olsun. Kızardığında çıkaracağız. İşte bu kadar. Hadi biz fırına gidiyoruz. Görüşürüz sonra. Evet, fırından çıktı. Gayet hazır, güzel. Bir tane alıyorum. Buraya şöyle aldım. Şöyle bir üçleme yapıyorum. Hamuru, elması ve şuradan gelecek olan vanilyalı dondurması. Evet efendim. Hmm. Siz de bu tarifi sökeyle pişirmeye ne dersiniz? Şimdiden afiyet olsun. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.